Bugün sizlerle birlikte barbunya pilaki yemeği yaptık. Nasıl yaptığımızı gelin birlikte bakalım. Selamlar arkadaşlar, evimize, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte barbunya pilaki yemeği yapacağız. Gerekli malzememiz barbunyamız var, yarım kilogram. Bir adet orta boy patatesimiz var. Bir adet soğanımız var, bir tane havucumuz var. Havucumuz ve soğanımız küçük. Bir tatlı kaşığı toz kırmızı tatlı biberimiz var, tuzumuz var, kemiksiz tavuk etimiz var. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir buçuk yemek kaşığı biber salçamız var. Şimdi yapımına geçiyoruz. Sıvı yağımız var. Ocağımın altını yakıyorum hemen. Bir miktar sıvı yağ ekliyorum. Salçamızı, diğer malzemelerimizi ekleyip yirmi dakika kavuracağım. Biber salçasını, domates salçasını ekledim. Bir adet soğanımızı, hepsini birlikte kavuracağım. Bütün malzemeleri bir arada kavuracağım. Tavuğumuzu ekliyoruz. Kemiksiz. Patates ve havuçlarımızı, barbunyamı da ekliyorum. Orta ateşte yavaş yavaş ara ara karıştırarak kavuracağım. Tuz ve tatlı kırmızı biberimizi ekliyorum. Barbunyalarımızı bir gün önceden suya sirke katarak kaynattık arkadaşlar. Önce haşlanmış. yirmi dakika kavuruyoruz bütün malzemelerimizi. Yemeğimizi ara ara karıştıracağız. Yemeğimiz tazedir. Sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Barbunya pilaki yemeğimizi. Kontrollü bir şekilde suyumuzu ilave ediyoruz. Böyle karıştırdığımızda normal pişmiş yemek kıvamından biraz fazla eriyecek. Patatesler suyunu çekeceği için Suyumuz bu şekilde arkadaşlar. Karıştırdığımızda rahatlıkla karıştırılabiliyor. Mesela suyu fazla koyduğunuzda veya az koyduğunuzda altı çok açık olursa çabuk çeker. Kısık olursa su çekmeden yemeğimiz pişer arkadaşlar. Kaynayınca altını kısacağım. Kuru fasulye yemeği gibi. Patatesleri ve havucu pişince yemeğimiz hazır arkadaşlar. Yemeğimiz kaynıyor orta ateşte. Patateslerimiz ve havuçlarımız pişene kadar pişiriyoruz. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Şöyle kenardan içe doğru yavaşça bir karıştırıyorum. Şöyle tanelerine bakıp pişip pişmediğini anlayabilirsiniz arkadaşlar. Suyunu çekmiş. Ocağımın altını kapatıyorum ve servise geçiyorum. Barbunya pilaki yemeğimiz hazır arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet şifalar olsun.